Unutmak yıldızların ciğerine saplanan bir lale yaprağına gömmektir sevgiyi. Unutmak bir kaktüsün küllerinde ansızın alevli bir tapınak eylemektir sevgiyi. Unutmak semendere zehir sunmaktır gülüm. Taş dolu yüreklerin lügatında bulursun. Unutmak sessizliğe yine kanmaktır gülüm. Unutulursa şair, sen de unutulursun. Bir dağın bir kuyuya tohum ektiği yerde, balığın yüzgeçinden irin döktüğü yerde, kralın kölelerin emrinde yürüdüğü, geminin bir köpükte okyanus aradığı, ayın arzı terk edip gökte durduğu anda, serseri bir kurşunun ayı vurduğu anda, başını ellerinin arasına al ve dur. İşte o lahza gülüm, bu can seni unutur. Unutmak bir saatin kırılan camlarında, zamanı çürüterek öldürmektir sevgiyi. Unutmak bayramlığı giydirilen çocuğun, aldatılan göğsünde vurmaktır sevgiliyi. Unutmak bir ülkenin tozlu kaldırımlarında, taşlara boğdurmaktır yağız atlı yiğidi. Unutmak susturmaktır yolların ayrımında, şairlere can veren muhteşem bir ağıdı. Unutmak koparmaktır çiçekleri dalından, sisli bir yalnızlığın ekseninde bulursun. Unutmak ayırmaktır arıları balından. Unutulursa şair, sen de unutulursun.